Merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Sizinle bugün Standoff 2 oynayacağız. 3. bölüm. Ya ne oluyor bu internete gözünüz? Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. 3. bölüm arkadaşlar. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum atanlara kalp atıyorum arkadaşlar. Şu 5 tane kontrol şeyi oynayacağım arkadaşlar. Kontrol noktası. Bundan oynayalım arkadaşlar. Trike size. Bayağı iyi. Buradan bir sürü adam vuracağım. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Ya nasıl dolu lan? Dolu diyorlar ya. Ver bana bir AKR. Ver bana bir ikili silah. Şunu şöyle yapalım. Tamam, ne çabuk başlıyor. Şş, bizim adam kafası. Üf, gitti. Vurun lan şunu. Adamlar bu alan artık geçirmeyecek diyor. Lan bu sensei kim? Dürbünle bir silah almam lazım. Dürbünle gerekiyor. AKR değil. Lan bunlar niye beni ıskalıyor? Selamünaleyküm. Ben Köfe Paşa. O ne lan? Lan çırağı mısın nesin var ya. 2 saattir beni yediyor adam. Dur dur geliyor. Kafadan gitti. Gitti, adamsın lan sen. Hile yaparak vurdu ya. Seni görmüyor mu zannediyorsun? Sen görmüyor mu zannediyorsun? Öldürürüm. Gitti. Hay hile yapıyor bu çırağı var ya. AKR almış eline de. Ama biz daha yeniliyoruz, yeniliyoruz. Yeter lan yeter. Sensei beni vurup duruyor arkadaşlar. Ya hile. Oradan vuramaz beni aslında, bak şuradan.
Şöyle durayım arkadaşlar. Şimdi mermisini değiştireyim hemen. 60 70 aldı ha. Onlar da kazandı arkadaşlar. Şöyle geçmem lazım arkadaşlar hemen yine. Bizim oradalar arkadaşlar kesinlikle. Gel lan buraya. Lan nasıl yeniliyoruz ya? Bizim takım vallahi billahi mal. Öbür maçta bayağı iyi olacağız arkadaşlar. 34 seviye olmam lazım ya. O ses ne lan? Allah'ım Sekir Ramazan kimse ararım. Çıraya gold çerçeve verdi. Böyle bir şey olamaz. Üçüncü bölüm oynuyoruz arkadaşlar bu araba. Bu arada pardon. Bu araba ne? Bu arada. Ya. İki niye onu seçiyorsunuz ya? Kötü harita. Tamam da hiç adam vuramıyorum. <clears throat> Deneyeceğiz. Yedek silah alamıyor mu acaba? Sensei. Tamam başlayın artık. 5 4 bundan oynuyor. Gel kanka gel, biz bunların işini bitirmeyebiliriz. Şöyle tarayayım kim var kim yok. Heh mala bak. Oradan mı sıkıyorsun lan? Sen nasıl ölebilirsin? Lan sen Türksün lan, Türk oyun çalışma. Aman. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Üf. Duvarın içinden vurdu. Primen. Kafadan gitti. Hu. Primen yine kafadan vurdum. 1-2 nolu ele geçirme bölgesinin etkinleştirmesine. Ele geçirdim arkadaşlar. Ele geçirdim arkadaşlar. Dur lan dur, şöyle geçmem lazım acil. Lan hile yaparak vurdu arkadaşlar bu arada. <clears throat> Sensei.
Şöyle inelim bundan. Kanka siz gidin, bunların işini bitirmeyebilirim ben. Tamam. Ya nasıl vurabilirsiniz siz ya? O kadar adama nasıl vurabilirsiniz? Po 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 po. Koru lan orayı. Ya hile yapıyor ya sensei. Nasıl bir adı varsa çakma ad. Vallahi çakma. Ya yeter lan, yeter lan, yeter lan. Size çektiğim lan. Aha. Ya bıktım lan sizden ben. Kafadan gitti bir. Orada. Üf gitti. Uzaktan vuruyorum arkadaşlar bu arada. Ay yeter lan, yeter lan, yeter lan. Bıktım sizden çektiğimden. Hile yaparak vurdu. Adamsın lan sen, geberdi. Şöyle gidelim. Şöyle. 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 Üf. Gitti. Hile yapıyor ya. Uzaktan öyle vuramaz arkadaşlar normalde valla. Bende bu mu vardı? Hı. Gel lan buraya. Görmedin mi zannediyorum? Gitti. Benim şöyle gitmem lazım. Şöyle git, şöyle git, şöyle git. Benim adamları en çok buradan iyi vururum. Oradasın, oradaysan çıkın oğlum. Adam gibi konuşuyor şurada.
Adamlar burada. Adamsın lan sen. Sonunda kazandım. Burada iyiymiş gibi ya, ben buradayım. Burada da oynarım. Oha lan. Küllelle ben. Bana bir şey yok mu oğlum buna? O kadar adam vurdum ben. Arına. Ha, of, kalp piyasa geldi yine. Lan. Yürü git. Yürü yazdım. Kal yipsi. Arkadaşlar 36 artı 30 olan 36 bölü 36 kaç eder? Bilin bunu. Ben biliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazacaksınız ama. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Çok komik. Lan bu nasıl bir lan? Killelle ben oraya geçti. Yeni yendi ya. Aynen. Ulan direkt adamı görürüm vururum valla. Kimse. Çık lan. Etrafım sarıldı. Yeter lan yeter lan. Nereden vuruyorum lan? Gelin lan gelin. 2 vs 1. Adama 2 vs 1 atacağız arkadaşlar. Oğlum. Lan nasıl öldürebilir lan bu? Lan mal lan bu valla. Bu ne lan? Anam bir bok olmaz. İndirdi bizim adamları. İndir. Ya hile yapma oğlum ya. Diyor gel giller. Şuradan vuralım adamları. Yeter lan sen de.
Ya bitti arkadaşlar bunun işi. Kim o killerle beni öldürün. Tamam anladım ya. Hadi lan. Oğlum bu nasıl vurdu beni ya? Şimdi işiniz bitti. Gitti. Tüm Giyokilleri öldürdüm arkadaşlar. Anladım. Lan biz sıfır mıyız? 65 olmuşlar. Hayır ben sizin. Lan ne oluyor? Uf, nasıl oynuyorlar lan bunlar? AKR almalısın. Kesinlikle AKR al. Bunların işi bitmez. 82-0 yeniliyoruz. Lan yeter lan yeter. Geber lan sen de. Lan yürü git lan. Lan bıçakla öldürdük ilk defa adamı. 83-0 yeniliyoruz herhalde. Sen burayı koru kanka. Orada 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 orada. Arkadaş gitti. Yok killer gitti. Görüyor musun zannediyorum ben seni? Killerle mi? Öldürebilir arkadaşlar, sıkıntı yok. 80 90 ölmedi. Hayır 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 hayır. Adam vurmanız gerekiyor, hayır. Lan hayır. Lan. Lan ya yenildik ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sizinle bugün bu kadar oynayacağız. Yani hatta oynadık diyebiliriz. Şu. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.